Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Yengeç ve yükselen yengeçler için Ağustos ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Bu arada kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım diye hatırlatmamızı da yapalım. Evet. Bağlantı bağlantı üstüne gözüküyor da. Şöyle kenarları da göstereyim. Dışarıdan beklediğiniz uzun zamandır beri gelmesinde engeller çıkan bir paranızın hanenize girmesiyle başlayalım. Z harfli bir kişiyle bir husumetiniz veya bir sıkıntınız yaşadığınız bir konuda aydınlığa, temiz konulara geçiyor. Bu konuyla ilgili sıkıntılarınız kalkıyor olarak gözüküyor. Şimdi burada telefon görüşmeleriniz var ama telefon görüşmelerinizle birlikte 3 tane de temiz haber alışınız var. Bir de hayatınızdaki bir kişinin nankörlüğünü öğrenmeniz var. Fakat bu sizin beklediğiniz bir şey, çok da umursamayacağınız, kısa vadede atlatacağınız bir durumda olabilir. Şaşırtmayacak yani bu kişinin nankörlüğünü duymak sizi. Geçmişinizden, çocukluğunuzdan kaynaklı bazı olaylar vardı. Bu dönem bu olayların biraz yine gün yüzüne çıkması, bu konuyla biraz haşır neşir olmanız var. Bu bağlantıda olan kişilerle veya bu konuyla alakalı sıkıntı yaşadığınız kişilerle biraz ağız tartışmasına girebilirsiniz. Elinizden geldiğince sakinliğinizi korumanız gerekiyor. Sakinliğinizi koruduğunuzda kazançlarınız çoğalacak ama sakinliğinizi korumadığınız zaman da ortalık biraz sıkıntılı bir duruma düşecek. Kavga, karmaşa bir arada olacak gibi gözüküyor. Bir adalet terazisi çıkıyor burada ama adaletin biraz sıkıntısı var burada. Geç gelmiş veya gelmekte biraz sıkıntı, beklediğiniz gibi gelmeymiş. Sizin hayatınızda tam olarak da istediğiniz yerde durmuyor gibi duruyor. Bu ne demek? Şöyle bir şey. Bu konudaki tartışmalardan sonra yaşanacak olaylarda tam da hakkınızı alamayacağınız anlamına geliyor. Yanlış anlaşılmalar veya başka şeylerle alakalı, etrafınızdaki kişinin nankörlükleriyle alakalı olarak bu dönem hak kaybına uğrayabilirsiniz arkadaşlar. Hakkınızı tam olarak alamadınız, tamamen alamadığınızı söylemiyorum. Tam olarak alamayacağınızı söylüyorum sadece.
Bir para çıkışınız olacak bu konuyla alakalı ama bir para girişiniz de olacak. Sadece 3'te 2'sini almış olacaksınız. 3'te 1'i kalmış gibi bir durum olacak. Öfkeleriniz çok fazla olacak. Bu dönem köpürür gibi bir haliniz var. Öfkelerinize hakim olmanızda fayda var. Çünkü öfke size zarar verecek olarak gözüküyor. Çok çabuk öfkeleneceksiniz. Çok ani öfkelenmeleriniz olacak. Olayların tahammül sınırlarınızı zorlayabilir. Ama bu dönemi atlatabilirseniz arkadaşlar iki vade içerisinde size güzellikler hanesinde geliyor. İki tane toplu para girişiniz var. İki kişiden alacağınız hediyeniz var. 4 rakamıyla alakalı aydınlık, temiz bir haberiniz var. 2 rakamıyla ilgili bir kısmetiniz var. Bu kısmet maddi veya manevi olabilir. O konuda bir şey diyemiyorum. Sadece kısmet olarak gözüktüğü için bu şekilde bir yorum yaptım. Onun dışında miraslarla ilgili uzun zamandır miras konusuyla sıkıntılı olduğunuz, mahkemelik olduğunuz veya uzatmaya giden her neyse bu dönem çözüme kavuşup artık bu senin hakkın diyecekleri bir durum var. Bu konuda da hak arayışınız daha öncesinden beri devam ediyor ama hakkınıza tam olarak kavuşabilecek misiniz? Yine bir hak kaybı var. Yine biraz da eksik gelmiş olacak ama zamanla onun gerisini de alacaksınız. 3 ve 5 rakamıyla ilgili iki tane temiz kısmet, aydınlık, güzel haberler gözüküyor. Şimdi burayı ben fincanı döndürürken ayrı ayrı söylüyorum arkadaşlar. Hepsi farklı farklı konularla alakalı. Bu ayrı ayrı kısmetler 3 ve 5 rakamıyla alakalı kısmetler daha farklı. 2 ve 4 rakamıyla alakalı kısmetler daha farklı. İlk başta 4 dediniz, sonra 2 dediniz, sonra 1 dedinize dönmeyelim. Çünkü bunların hepsi farklı farklı konular, farklı şekillerde kısmetler. Kısmet parayla olabilir, iş konusunda olabilir, hediye olabilir, eşya olabilir, manevi yönden olabilir. Hangi yönden olabileceğini gördüğüm zaman zaten belirtiyorum ama göremediğim zaman da sadece kısmet demekle yetinebiliyorum. Bir şey gelecek ama hangi yönden geleceği kısmını tam olarak belirtemediğim durumlarda oluyor arkadaşlar. 3 ve 5 rakamıyla gelecek olan ayrı ayrı kısmetleriniz var. Ama bunlar birer insan eliyle, yani bu insanlarla birer görüşme, insanlarla yapacağınız ilişkiler, iş konusu, eş konusu her neyse, arkadaş çevrenizin gelişmesi. Siz bu dönemde kısmetinizi insanlar üzerinden alacaksınız olarak gözüküyor 3 ve 5 rakamlarıyla alakalı. Bir de Yengeç burcunda olup da ünlü olmaya çalışan veya belli bir sanat camiasında olmaya çalışanların bu dönem ekran önünde olmakla ilgili fırsat kapıları açılacak arkadaşlar. Bu da bir dipnot olarak geçeyim.
Güzel bir kariyer planlaması yapabilirseniz hayatınızın bu döneminde, yani sıkıntıları fırsata çevirmek için bir planlama yaptığınızda çok güzel bir döneme geçiş yapacaksınız. Bu dönem Ağustos'un ilk 15 günü sizin için planlama demek arkadaşlar. Ve bu planlamayı doğru ve zamanında uygulamayı yapabilirseniz sizin önünüzdeki iki tane farklı anlamda kapı var. Bunun birisi iyi, birisi kötü ama her ikisi de sonuçta aydınlık ve sizi istediğinize kavuşturacak. Sadece öndeki mücadele kısmı biraz fazla yorucu olabilir. Kötü dediğim kısımdaki mesele de o. Yani biraz daha fazla çaba sarf etmeniz gerekecek. Biraz daha yorulacağınız bir durum ama her ikisi de sizi sonuçta istediğiniz yere kavuşturacak. Bu dönem arabayla ilgili güzel bir kısmet var arkadaşlar. Araba alımıyla ilgili bir şey düşünüyorsanız yanınıza bir kişi daha destekçi olacak gözüküyor. Evet, yengeç ve yükselen yengeçler olarak Ağustos'un ilk 15 gününde neler yaşayabileceğimize hep birlikte bakıyoruz. Bakalım bize daha neler getirecek bu tabaktaki figürler. Yüzü beyaz tenli bir kadın, saçları kıvırcık, oturmuş pencere kenarında sanki bir şey düşünüyor. Ağzı küçücük, burnu küçücük, çok sevimli ama yaşını göstermeyen bir kadın bu. Böyle bir kadından alacağınız ya da böyle bir kadına vereceğiniz bir müjde var. Çok sevinecek, çok mutlu olacak, sizin için çok dua edecek bir kadın bu. Sanki ayaklarının altında da dünyayı taşıyor bu kadın, her kimse bereketiyle birlikte geliyor size. Büyük bir balığınız, kısmetiniz var ve bunu 3 kişiyle paylaşacaksınız gibi gözüküyor. Bu paylaşmanın en büyük payı sizin olacak. Fakat bu paylaşımın arkasından daha büyük kısmetler de sizin kapınızı çalacak. İki konuda düşmanlığa uğrayacaksınız arkadaşlar. Hem önünüzde hem arkanızda iki tane düşmanlık gözüküyor ama bu düşmanlıklar sizin bildiğiniz, beklediğiniz yerden gibi sanki tedbirinizi almış olacaksınız. O yüzden sizi çok da fazla etkilemeyecek. Bir büyük bir de küçük, bir büyük bir de küçük bir balığınız var. Onun dışında kan bağınızdan olan bir kişiden alacağınız bir kısmetiniz var. Bu kısmetler ayrı ayrı konularla ilgili ama hayatınızı düzene sokmak için güzel bir durum. Burada bir ayı çıkmış. Devlet kapısıyla alakalı beklediğiniz bir haberin aydınlık ve temiz bir şekilde gelmesi var. Burada bir el çıkmış, bir duanın kabulü gibi gözüküyor. Altında da bir melek gibi bir şekil çıkmış arkadaşlar. Son zamanlarda ettiğiniz dua, Sizin başkalarına ettiğiniz dualardan bahsediyorum. Kendiniz için ettiğiniz dualarda biraz sıkıntı var bu arada. Farklı düşünceler içerisine de girmiş olabilirsiniz. Başkalarına ettiğiniz el çıktığı için başkaları için ettiğiniz duaların gerçekleşmesi var. Bunları birebir göreceksiniz. Burada bayraklı yerde temiz, aydınlık haberiniz ve güç kuvvet kazanımınız var. Eğer mahkemelik konularınız varsa veya bu mahkemelik konularda sıkıntılarınız olduysa, uzun zamandır beri bir türlü sonlanmadıysa artık bu konunun sonlandığı ve buradan da büyük bir kazanç elde edeceğiniz anlamında. Şuradaki devlet kapısına gelince buradaki eğer sınavlarla ilgili veya beklediğiniz bir belge, beklediğiniz bir sonuç varsa arkadaşlar bu konuda biraz sıkıntılı bir süreçte olabilirsiniz ama sonrası aydınlığa çıkacak. Hani biraz muammali oldu olmadı %50 %50 dediğiniz her ne varsa burada gerçekleşecek ve sonrasında iyi taraftaki %50 kazanacak olarak gözüküyor. İki tane hanenizin içerisinde bebek bekleyen kişiler var. Bunların ikisinin de birisi kız birisi oğlan olmak üzere iki tane bebek dünyaya gözlerini açacak. Bunlar haneyi sevindirecek, sizi mutlu edecek kişilerden. 3 tane ayrı ayrı yerden kısmet var ve bunların bir tanesini paylaşmak durumunda kalacaksınız. İstemeye istemeye paylaşacağınız bir durum olacak. Kafanızdaki soru işaretinin cevaplarını alacaksınız ve bu soru işaretinin cevabı bir vadede ve üstünde bir gül açmış gözüküyor. Bu şu demektir: eşle, sevgiliyle veya flört ettiğiniz kişiyle ilgili kafanızdaki soruların cevaplarını alacaksınız. İlişki anlamında daha güzel bir evreye geçeceğiniz, eğer nişanlılık, sözlük gibi varsa bunu evlilik anlamında taçlandıracağınız, evlilikte bazı sorunlar, problemler yaşıyorsanız bu konunun artık sonlandığı güzel bir evlilik önünüzde beklediği gözüküyor. Bebek beklentisi de olabilir. Bununla ilgili bir güzel haberler de alabilirsiniz arkadaşlar. Burada ayrı ayrı kısmetler var. Gördüğünüz gibi bu kısmetlerin her birisi sizin için halinize gelecek ama siz bu aralar çok fazla paylaşımcı olacağınız için o yüzden her gelen kısmeti de sanki bir sadakasını çıkarır gibi bir paylaşımınız olacak. Bir balığınız büyük bir yerden gelecek. Bir de iki tane dua etmiştiğiniz konu var. İkisi birden gerçekleşecek. Bu da sizin bu aralar dilek kapınızın açık olduğunu, güzel gelişmelerinde sizi beklediğini gösteriyor arkadaşlar. Evet, Ağustos ayının ilk 15 gününde yengeç ve yükselen yengeçler için neler beklediğini hep birlikte gördük. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye tekrar hatırlatalım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.